Hemşirelik insan sevgisiyle dolu, sabırla, şefkatle yapılan kutsal ve onurlu bir meslektir.
Bu zorlu günlerde fedakarca görev yapan, her zaman yanı başımızda olan,
Özveri, sabır ve hoşgörüyle sağlığımıza dokunan,
Üstlendikleri rolde çok önemli yeri olan
değerli meslektaşlarımızı bu zorlu günlerde hatırlamak,
hatırlatmak ve kaybettiğimiz hemşirelerimizi kalbimizde yaşatmak adına.
Yaşam toprakta filizlenir sloganıyla çıktığımız bu yolda
onların emeklerine duyduğumuz saygı ve şükranı bir nebze olsa hissettirmek için.
Bizlere yaptıkları hizmetlere karşı onlara teşekkürlerimizi sunarız.
Covid-19 pandemisinin ön cephesinde savaşıp vefat eden meslektaşlarımıza.
Yaptığımız fidan bağışının bir nefes olmasını diliyoruz.
Hemşirelerimizi saygı ve özlemle anıyoruz.